Genç Psikologlar Meclisi'nden herkese merhabalar. Ben Mahmut Yetiş. Podcast ofisinden Berrak Kavlakoğlu ve Psikolog Simay Gür ile beraberiz. Bugün yirmili yaşların getirdiği sorumluluklar ve seçimler sebebiyle hissedilen kayboluşu konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Bugün böyle bir podcast için bir araya gelmek çok güzel oldu. Bizim de yeni bir formatımız aslında diyebiliriz G P M Podcast Ofisi açısından. Ee, iki yeni böyle bölüm gelecek. Ee, şimdiden buradan da haberini vermiş olalım aslında bizi dinleyen ilgililere.
Evet, daha sohbet minvalinde yapacağımız bu tarz yeni podcastler aslında herhangi bir uzman olmadan hepimizin düşünebileceği şeyler olacak. Bugün konuşacağımız yirmili yaşlar konusunda da aslında hepimizin hayatında illaki birçok kez düşünmüş olduğu ve belki hala şu an yüzleştiği şeyler olacak. Ben ilk sorumu size söylemek istiyorum o zaman. Geç mi kalıyoruz yoksa yolda mıyız? Hayatta hepimizin bazı dönüm noktaları oluyor. Kararlarımızı alırken büyüklerimizin etkisi çok oluyor veya çevremizdeki insanların etkisi çok oluyor. Karar alırken etrafımızda bu işi çok iyi becermiş veya hiç becerememiş insanları görüyoruz. Yani geç mi kalıyoruz yoksa yolda mıyız yoksa hiç başlamamalı mıyız?
Ben e, şöyle düşünüyorum birazcık bu konuyla alakalı. Yani özellikle lise yıllarında işte bir bölüm seçerken veya bir meslek e, seçme yoluna girdiğimizde elbette çevremizdeki pek çok insanın e, geleceğimizle alakalı sözlerine kulağımızı çok açıyor olabiliriz. Bence o zaman ergenlik yaşlarındaki yaşadığımız işte duygulardır, şunlardır, yani etkiye daha açık olmamız sebebiyle daha çok insanların dediklerini kafamıza takabiliyoruz diye düşünüyorum. Ama bu da kişinin, yani bizim istediğimiz şeylerle alakalı içe dönmemizi zorlaştırıyor diye düşünüyorum. Yani böyle bir hayat kararı alırken ya bir meslek kararı alırken şahsım adına dışarıdan alınan işte bu şöyle mi olsan kızım, böyle mi olsan oğlumları olabildiğince duymamak bence e, iyi bir yol alınmasını sağlayabilir diye düşünüyorum. Çünkü başkalarının beklentilerine göre bir seçim yapmak bizi günün sonunda mutsuz edebilir. Ya da yetenekli olduğumuz konuyu bulamamamıza, yetkin olduğumuz şeyleri aramayışımıza da yol açabilir diye düşünüyorum aslında. Yani bu çok bireysel bir konu, kişinin ne istediğini seçmesi. O bakımdan evet, etrafımızı elbette ki duyacağız ama günün sonunda birazcık orayı kapatmak gerekiyor diye düşünüyorum. E, çünkü çok fazla kafa karışıklığına yol açabilir diye sözümü bağlamış olayım.
Ben Berra'nın dediğine şöyle bir ekleme yapacağım. Çok bireysel bir konu dedin ya mesela. Ee, aslında bence Mahmut'un ilk başta sorduğu geç mi kalıyoruz yoksa yolda mıyız? Ee, sorusu da aynı şekilde senin bu cümlenle bağdaştırılabilir. Yani aslında bu soru da çok bireysel. Yani aslında şu an e, yirmili yaşlarda birçok insanı çevirsek yoldan hepsinin farklı noktalarda geç kalmışlığını göreceğiz. Ee, ama bize göre başka yirmili yaşlarındaki bir insan çok daha ileride olabiliyor. Ama işte aslında onun da arka planında kendince geç kalmışlık olduğu noktalar var. O yüzden bence bu geç kalmışlık duygusundan kurtulup daha çok yolda olduğumuzu kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü ne yaparsak yapalım hayatımızda hep geç kaldığımız bir şeyler olacak. Ya da beğenmediğimiz bir şeyler olacak. Yapmayı hep istediğimiz hala arka planda bir şeyler olacak. O yüzden bu da çok bireyselleştirilen bir soru bence.
Çok teşekkür ederim yanıtlarınız için. Ben sormadan siz yanıtlamış oldunuz. Aşmak istediğimiz bu e, kötü duygular, geri dönülmeyen yollar gerçekten insanın içinde e, canlı bomba gibi tik tak diye her dakika her dakika biriken kötü hisler şeklinde büyüyor. İkinci sorum hayaller ve gerçekler üzerine. Arada sıkıştığımız bir durum var. Ben çok güzel, çok büyük şeyler yapan bir ressam olmak istiyorum ama maddi olarak kendime bununla bir gelecek göremiyorum. Bu konuda ne yapmam gerekiyor? Belki çocukluğumdan beri beslediğim o hayaller dağ gibi yığınla birikmiş ama gerçekler de önümde e, apaçık duruyor. Bu konuda nasıl kararlar alabilirim?
Bu konuda mesela hep ilham verici hikayeler görürüz ya, işte yok TEDx konuşmasında görürüz, YouTube'da görürüz, televizyonda görürüz. Şu anda aşırı ünlüdür ama işte zamanında çok durumu kötüdür. Hep bunları ilham verici bir şekilde anlatırlar. Kitap olur bunlar, film olur bunlar, biz bunları izleriz. Ama biz bunları dinleriz, izleriz ve böyle kalırız yani. Bunları hiç hayatımızda uygulamayı denemeyiz. Bence sıkıntı burada başlıyor. O insan hayatına uygulamayı denediği için zaten, e, örnek veriyorum, ünlü bir sanatçı olmuş, ünlü bir tiyatrocu olmuş, ünlü bir oyuncu ya da şarkıcı olmuş. Bence bu noktada da toplumsal normları biraz daha geride bırakarak, belki yeri gelip bazı şeyleri karşına alarak, yeri gelip gerçekten, yani birçok sanatçının birçok videosunda bunu dediğini görüyorum ben. Yeri gelip gerçekten aç kal- kaldık dediği kısımları çok fazla e, görüyorum internette. Bence birkaç tane video açsanız hemen bulabilirsiniz. O yüzden de hani bunu okey gerçekten istiyorsan demek ki bunun için çabalamaya değer bir şeyler yapman gerekebilir.
diye düşünüyorum. Yani aslında o çok basit şeye bağlanıyor. Yani konfor alanından çık, risk al. Ama bu risk tabii ki bu burada söylendiği kadar basit bir şey değil. Yani yeri gelecek işte sen hiç istemediğin bir işte çalışırken ressam olmak için çabalayacaksın. Ama işte belki de gerçekten otuzlu kırklı yaşlarında sen de televizyona çıkıp diyeceksin ki ben böyle böyle aşamalardan geçip bu kadar ünlü oldum gibi. O yüzden biraz daha risk almamız gerekiyor. Aslında o ilham verici izlediğimiz kişilerin hayatlarını belki de kendi hayatımıza adapte etmemiz gerekiyor. Ama biz bundan korktuğumuz için tamam memur olup geçelim o zaman kafasındayız.
Ya bir de şöyle bir şey var diye düşünüyorum. Ee, bir e, o mükemmel, o ideal e, kaygısı gibi. Yani bu e, çok acayip bir şey bence. Çok acayip bir terim yani. E, bu hiçbir zaman olmayacak. Aslında bunun çok da farkındayız bir yerde. Bana öyle geliyor. Ama bir yandan da onu çok istiyoruz. Yani her şeyin mükemmel olduğu bir senaryo yok maalesef. Yani o ulaşmak istediğin şeyi mesela e, bazı yaşıtların şu an yaşıyor olabilir ama sen bundan belki on sene sonra bunu yaşayacaksındır ve bu evet okey yani. Buraya gelebilmenin çok değerli olduğunu düşünüyorum ben. Ben senin dediğine, Simay'ın dediğine şöyle bir katkıda bulunmak istiyorum açıkçası. Bu risk almak kısmında gerçekten e, korkudan titrediğinizi <laughs> hissettiğiniz anda atlamanız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey o şeyin uçurumun ucuna kadar gelip o uçurumdan aşağısına bakmayı, yani orada o bekleme halinde kalmak e, gerçekten atlamaktan daha kötü gibi geliyor bana. Çünkü bir noktada yeniden kendini inşa ediyorsun gibi bir hale geliyorsun. E, O konfor alanı dediğimiz yerde kalmak ya da kalmamak kısmı kişiyi ne kadar rahatsız ediyorsa o kadar bence dışına çıkabiliyor diye düşünüyorum. Yani kaldığı yerde gerçekten artık boğuluyorsa ve bir şeyler değişmeli diyorsa onu da yani sonucunun ne olacağını düşünmeden o kararı alıyor artık. Çünkü kaldığı yer hiçbir şekilde beslemiyor mesela ve burada bir gelecek yok, göremiyor kendini orada. Ve o nokta geldiğinde zaten gidecek başka bir yer genelde olmuyor. Yani tek şeye kalmış oluyorsun, tek seçeneğe kalmış oluyorsun. Ya buradan gideceğim ya da burada <laughs> kalacağım, yani razı olacağım. Hani razı olamayacağını anladığın anda O riski alıyorsun ve başına ne geleceğini bilmeyerek, yani hani başına çok kötü bir şey de gelebilir ama sen o iyiyi umarak o adımı atıyorsun bir şekilde.
Kaldı ki bence şu anda Berrak'ın konuşmasının altı boş da değil çünkü ee, <laughs> çünkü çünküsünü bence Berrak anlatmak ister diye düşünüyorum.
Benim böyle bir yolum var çünkü gerçekten. Ee, bu böyle çok ilhamlı mı diyeyim bilmiyorum ama yani böyle bir yoldan geçtim ben. Bir dört senelik bir okul bitirdim. Yani şeyde değil, zor bir bölüm bitirdim. Teknik Üniversite, Yıldız Teknik'te. Biyomühendislik bitirdim ben. Sonrasında yapmak istemedim ve size anlatamam. Yani hani bu çevrenin beklentilerinden de bir önceki soruda mesela konuştuk ya. Herkes hani sizin ne kadar o işi yapmak istemediğinizi ya da okurken aslında o kadar da sevmediğinizi fark etseler bile şey diyorlar. İşte şimdi ne yapıyorsun hani bununla alakalı gibi gibi. Hani görmezden gelme gibi şeylerle ben karşılaştım açıkçası hani. Ya ben size söyledim ya, ben bunu istemiyordum e, gibi. E, e, o zaman bir şey yap. Bu baskı çok üstümdeydi. Yani o zamanları gerçekten şöyle bir e, kamera kaydıyla izleyebilsem tekrardan yani. Ve o zamanlar en yapmak istemediğim seçenek, işte o, o tek seçeneğe indiğim gün, e, tekrardan e, sınav parası verdiğim gündür. <laughs> Benim hani dedim ki evet yani.
Uçurumdan atladım diyorsun yani.
Ha, tam olarak o gün. Yani o uçurumdan atladığım gün, iki yüz elli lirayı verdiğim gündür yani. <laughs> Tekrardan Y K S'ye hazırlanıyorum günü. O gün benim atladığım gündür uçurumdan. Evet, geldik, buradayım e, ve hani bundan sonra geri dönüşüm yok. Ama şu şey, şu kafadaydım. Sonuç ne olursa olsun e, denedim diyeceğim yani. Sonuç ne olursa olsun, kazansam da kazanamasam da, yani bunu çok tekrar ediyordum kendime. E, olsa da olmasa da bu denenecek yani bir şekilde. Ve e, bu düş...
Zaten bu arada çok özür dilerim. Çok özür dilerim, burada kesiyorum. Ee, bu arada birçok insan aslında bu telkini kendine veremediği için çok istediği hayallerin peşinden gidemiyor bence. Çünkü bir başarısız olma korkusu var. Çünkü bizi hep şu şekilde büyüttüler. Neden işte seksen beş aldın da doksan değil gibi. Ee, bu zaten hani sizde bir başarısızlık ve mükemmeliyetçilik yaratırken, ki bunun birçok e, türevi yani e, birçok başka şey de etki ediyor. Tabii ki bunlar bu çok basit bir örnek. Bu çok indirgenmiş bir örnek ama en basitinden genel olarak ailelerimizin bu şekilde olduğu bilinen bir gerçek olduğu için bundan örnek veriyorum.
Dolayısıyla biz bunu kendimize telkin edemiyoruz. Yani de, ne olursa olsun en azından denemiş olacağım. De, telkini veremiyoruz. Hani çünkü başarısız olursa mesela orada başka biri şunu da diyebilirdi. Ben işte Y K S'ye hazırlanacağım ama işte ben psikolojiyi kazanamazsam başarısız oldum demektir. Dünyanın sonudur mesela. Bu şekilde de düşünebilir. Bu zaten bir bilişsel hata olduğu için kişiye direkt zarar veriyor ve işte el alem ne der, o ne der, bu ne der diye bir düşüncelere girdiği için tamamen vazgeçip belki de tamamen işte istemediği e, biyomühendislik bölümünden devam da edebilirdi.
Ya bu arada e, şöyle bir ekleme yapacağım. E, Ben kimseye haber vermedim. E, Çevremde hiç kimse bilmiyordu. Yani tekrardan sınava hazırlandığımı. Çünkü biliyordum ki ben o insanları duyacağım. Yine birinci soruya atıf yapmak istiyorum. Ben o insanları duyarsam e, kendimi duyamayacağım. E, Belki de motivasyonum düşecek. Bu herkes de işe yarayan bir şey mi bilmiyorum. Ben de bu işe yaradı. Bazı insanlar diğerleriyle rekabete girerek e, çok şey oluyorlar, motive oluyorlar mesela. Ama ben e, tamamen izole oldum ve e, öyle çalışmıştım. Hani gerçekten o iki sonucu da kabul ediyorum ne olursa olsun. En kötüsü de olsa oradan tutunup başka şeyler de yapabilirim gibi. Çünkü çok klişe ama bir kapı kapanıyor, diğeri açılıyor falan. Ama durduğun yerden bu olmuyor. Yani hareket etmek zorundasın. Hareket ettiğin vakit o kapılar açılacak ya da kapanacak bir şeyler olacak. O sirkülasyona bir yerden girmek gerekiyor. Kafanın içinde kaldıkça o şey çok büyüyor, çok büyük bir hale geliyor diye düşünüyorum yani.
Teşekkür ederim cevaplarınız için. Konfor alanı demişken ben de konfor alanından devam etmek istiyorum başka bir soruyla. yirmili yaşlarda hepimiz akademik kariyerimizi, duygusal ilişkilerimizi, arkadaşlıklarımızı beraberinde devam ettirip güzel hatıralar bırakmak istiyoruz. Güzel bir gelecek hazırlamak istiyoruz. Fakat bunların hepsi bir yüzdeliğin oranı gibi. Yani birini arttırmamız, ötekini düşürmemiz zorunluluğuna getiriyor. Bunların hepsini nasıl beraber idare edebiliriz ve bütün hepsini beraber yapma zorunluluğu neden var? Yani neden öyle bir his içerisindeyiz?
Neden var? E, bence sosyal medya bunda çok etkili bu arada. Çünkü sosyal medyada işte bir bakıyoruz bir arkadaşımız yurt dışına gitmiş. Bir bakıyoruz bir arkadaşımız evlenmiş ve bu kişilerle biz aynı yaşlardayız. İşte diğeri mesela yüksek lisans yapıyor. Diğeri yurt dışında yüksek lisans yapıyor işte. Sonra biz kendimize bakıyoruz. İşte bizde tamamen farklı bir durum mevcut mesela. Ee, belki biz de normal bir işte çalışıyoruz. Ya da belki iş bulamamışız gibi. Dolayısıyla bu kadar çok seçeneği görürken kendimizi de beğenmiyoruz. Olduğumuz belki o an en iyi konum ama onu da biz beğenmiyoruz. Ee, hep dışarıya bakıyoruz ve dolayısıyla bu da bizde bir Ben daha iyi olmalıyım kaygısı yaratıyor. Sonuçta bu da bizde bir eksiklik, e, hissi yaratıyor ve biz aslında sürekli dışarıya bakarak ilerliyor oluyoruz. Bu sırada da işte aslında dengeyi kuramıyoruz. İşte akademik iyi olsun, işte sporumu da yapayım, iyi de besleneyim, sosyal hayatım da iyi olsun, işte başka aile ilişkilerim de iyi olsun, romantik ilişkim de iyi olsun gibi. Ama işte hepsinin yüzde yüz olabilmesi ne kadar doğru ki yani? Ya da hani yüzde yüz hepsi olabilen var mı? Bu sonuçta belki de mükemmel <laughs> bir insan demek ki bence. O yüzden biraz daha sağlıklı baktığımızda bence hepsi yüzde yüz değil de hepsinin, e, belki de işte yüzde elli de eşitlenebilir. Hepsine düşen pay belki yüzde elli olabilir. Hani, e, ya da işte neye ağırlık vermek istiyorsak onun yüzdesi çoğaltılabilir. Yani örnek veriyorum, ben akademik hayattan ilerlemek istiyorsam tamam bunu yüzde seksen yapayım. O zaman biraz işte arkadaşlardan, sosyal ortamdan düşüreyim, e, onu yüzde otuz yapayım gibi. Biraz daha dengeyi bu şekilde kurmak gerekiyor ama biz işte hepsinde yüzde yüz olsun diye gidince hiçbirinde denge kuramayıp sonrasında büyük bir çuvallama süreciyle diyoruz ki battı balık gel gider, ben hiçbir şey yapamıyorum deyip bırakıyoruz yani.
Ben e, şunu söylemek istiyorum. E, gerçekçi değil hepsinin yüzde yüz olması diye bir şey. Hayat düzleminde <laughs> böyle bir şey yok. E, çünkü e, yani her gün bir sürü seçim yapıyoruz ve bu seçimleri yaparken yani bir şeylerden de vazgeçiyoruz e, doğal olarak. E, mesela yaşarken öyle olmuyor ama ben e, çift anadala başladım bu dönem ve e, sosyal hayatımdan e, vazgeçtim <laughs> bu seçimi yaparken örneğin. E, bu seçimi yaparken bunun olacağını öngörmeyerek aslında biraz içine atladım. Ama e, denge değişti mi değişti. Ama bir taraftan alıp diğer tarafa vermek durumunda kaldım ben mesela. Bu denge e, çok değişen bir şey. Yaşanan olaylarla çok yakından alakalı. Yani yakın ilişkilerinize de odaklanabilirsin o an e, yaşantının getirdiği şeyle. Bu böyle çok e, sıvı bir şey, yani çok form değiştiren bir şey olduğunu düşünüyorum ve e, beklentilerimiz de gerçekçi değil e, zaten. E, bir de bu şeyle alakalı konuşmak istiyorum. İşte bu sosyal medyada insanları görüyoruz, işte herkes hayatının farklı bir döneminde vesaire falan diye. E, böyle olduğu zaman e, herkes birbirine benzemez miydi? Yani hepimiz aynı e, yaşta aynı şeyleri yaşasaydık bence hiçbir otantikliğimiz kalmazdı. Hepimiz aynı hayatı yaşıyor olurduk diye düşünüyorum.
Ama, ama bir şey ekleyeceğim buna.
E, hı.
Ee, şimdi şöyle, yaşıtlarımıza baktığımızda, e, biz yirmili yaşlarda üniversiteden mezun oluyoruz değil mi? Biz yaklaşık üniversiteden mezun olana kadar işte yirmi iki yirmi üç yaşına kadar aşağı yukarı ortalama ilkokuldan, hatta belki anaokulundan Üniversite sonuna kadar biz e, yaşıtlarımızla aynı hayatı paylaşıyoruz. Yani okey, hepimizin maddi düzeyleri farklı, işte aileleri farklı, yaptığı sosyal aktiviteler farklı, çevresi farklı. Okey, bunlar okey ama e, genel olarak hayat ilerleyişimiz aynı. Dolayısıyla üniversiteden mezun olunca ya da işte üniversitelerin ortalarında da başlayabilir bu süreç. Mezun olunca insanların gittiği farklı yollar bizi bir şoka uğratıyor bence. Hani ya nasıl ya, hani biz daha birkaç ay önce mezun olduk yani ne ara evlendin mesela ya da ne ara yurt dışına gittin, hani hiç bahsetmemişti mesela yurt dışına gideceğinden gibi bir şoka uğruyoruz ve sonra diyoruz ki ya acaba hangisi benim için doğru yol? Çünkü e, bizim hayatımız boyunca yıllarca seçilmiş bir doğru yol vardı. Nedir? En iyi okulu kazanmak ve bir üst sınıfa atlamak. Hani belli, yolun hep belli. Ama üniversiteden mezun olduktan sonra çok geniş bir e, seçenekler çerçevesinde bırakılıyorsun. Ve bu seçeneklerden bazılarını arkadaşların seçmiş oluyor. Sen kendini kaybolmuş hissediyorsun o noktada. E, ve bir üst sınıf gibi bir şey olmadığı için atlayabileceğin kolay. Hani vizeleri veririm, finalleri veririm, geçelim deyip bir üst sınıfa geçemeyeceğin için dolayısıyla orada bir şoka uğruyorsun ve bunun etkisiyle aslında biraz daha bir ka- kaybolmuşluk hissi oluşuyor.
Ya evet, orada bir karşılaştırmayı çok doğal buluyorum ben. Ben çok şeydeyim galiba ya, olabilir abi ya, olur yani. E, ne var ki olabilir. Hani <laughs> öyle bir video vardı internette falan, olabilir falan gibi. Gerçekten biraz böyle <laughs> bakıyorum galiba hani o da olabilir ya falan gibi. Ya aslında çok o sistemin içerisindeyiz söylediğin gibi ve bir noktadan sonra bu sistem bir yere kadar bitiyor. Ve sonrasında çok büyük bir e, özgür alan var aslında. E, Seçimler silsilesi var. Ben onlarla aynı seçimi mi yapmalıyım yoksa kendim farklı bir seçim mi yapmalıyım gibi, yani orada böyle bir adım atmakta böyle tereddütleri olduğunu düşünüyorum. Ama ben bilmiyorum ya, ben e, bu varoluşçu terapide falan bilmiyorum, otantikliği çok seviyorum ve bence herkesin oluşturduğu yol böyle çok nevi şahsına münhasır olduğunu düşünüyorum. Yani bir sürü renk olalım falan gibi çok optimist bir çerçeveden <laughs> hani e, belki de bir kendini rahatlatma mekanizması da olabilir bu ama e, bilmiyorum, bence or- oradan da bir ilham alabiliriz. Yani kendimize bu kadar yüklenmektense e, insanların aldığı yollar, benim aldığım yollar, bunların arasında bir karşılaştırma yapmaktansa bunu ilhama çevirmek, dönüştürmeye çalışmak belki daha rahatlatıcı bir mekanizma olabilir diye düşünüyorum.
Bence şöyle, Şimdi mesela sen biyomühendislikten sonra demişsin ki ben bunu istemiyorum ve ben işte psikoloji okuyacağım. Sen orada kendini tanıyorsun, kendini iyi biliyorsun ve buna karar vermişsin. İşte birçok insan mezun olduktan sonra işte kendini bilmiyor ve tanımıyor olabiliyor. O yüzden de aslında bu karşılaştırmalara gidiyoruz zaten. O onu yapmış, bu bunu yapmış. Neden kendi bilmiyor, tanımıyor olabiliyor? Çünkü gerçekten küçük bir yaşta bölüm seçiyoruz ve işte ailenin, rehber öğretmenin, işte belki arkadaşların, belki işte tamamen küçük şehirdesindir, büyük şehirde okuma isteğin gibi sebepler aslında faktör, çok basit faktörler belirliyor seçtiğimiz mesleği ve çok toy bir yaşta. Dolayısıyla mezun olduğunda senin o kendini bilmemen yine seni karşı tarafla karşılaştırıp bir boşluğa düşmene sebep oluyor. O yüzden çok karşılaştırıp bir kaybolmuşluğa gidiyorsan durup bakman gereken nokta ben ne istiyorum, ben neredeyim, ne yapıyorum, doğru yolda mıyım, bana uygun mu gibi sorular aslında.
Tabii ki bu ne aradığını bilmek de bir mesele gerçekten. Çünkü ne aradığını bilmeye de bilirsin sahiden. Ee, sana biçilmiş bir hayatı yaşıyorsun az önce bahsettiğimiz gibi. İşte lisedir, üniversitedir, şudur budur. Ve dönüp kendine o içine bakamamış olabilirsin ve bundan çok sonra da insan bulabilir ne sevdiğini. Aa, ben bunu yapabiliyorum ee, diyebildiği yaşlar çok sonra da gelebilir. Hepimiz işte bu aynı ağaca tırmanmak zorunda değiliz ya. Bunun bence çok daha önceleri içimize işlemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü diğer türlü kendi şeylerimden de kendi yaşadıklarımdan da ben bir süre cidden psikolojiden de mesela hoşlandığımı bilmiyordum. Yani sürekli kendime ben neyi seviyorum, neyi arıyorum diye çok fazla soruyordum. Bu gerçekten çok tüketen bir süreç bu arada. Kimsenin bunu <laughs> yaşamasını istemiyorum. Ama aramadan da gerçekten bulunmuyor ve bu bir anda böyle uhrevi bir şekilde de inmiyor. Ee, sürekli gerçekten e, ne kadar hoşuma gitmemiş olsa da benim e, sürekli bir e, soru sorma süreciyle aslında ortaya çıktı.
Cevaplarınız için teşekkür ederim. Son olarak bütün bu konuştuklarımız hakkında küçük bir özet yapabilir misiniz?
Şöyle düşünüyorum tüm bu e, konuştuklarımızın üzerine. E, hayatta bir şeyi buldum ve artık kaybolmuyorum e, diye bir şey yok. Yani seçtiğimiz yerde de kaybolacağız tekrar tekrar. Örneğin işte Simay bir psikolog oldu e, şu anda ama bu demek değil ki Simay artık hiç kaybolmayacak psikolojinin <laughs> içerisinde veya ne bileyim belki farklı bir yere gidecek ya da buradan devam edecek. Yani e, yine bahsettiğim gibi daha önce e, bu akışkan yapıya ne kadar kendimizi açarsak aslında o kadar duygusal ve bilişsel <laughs> olarak bence rahat yol alırız diye düşünüyorum.
E, çünkü bu yani hayatta başımıza gerçekten her şey gelebilir. Gerçekten yarın belli değil. Yani biraz klişe yerlerden giriyorum ama böyle yani durgun bir yerde değiliz ki durgun bir şey bekleyelim diye düşünüyorum. Örneğin hani ben kendi hayatımda e, formülün içerisine çok yeni şeyler kattım ve aslında yolumun çok belli olduğunu düşünürken e, şu anda mesela yolumun hiç belli olmadığı bir zaman yaşıyorum. E, ve belirsizliğe hiç gelemeyen bir insan olarak bu gerçekten çok zor mesela. Ama bunun da normal olduğunu bir noktada kabul etmem gerekiyor kendi adıma. Ama daha bir sene öncesine kadar yolumun çok belli olduğunu düşünüyordum kendi adıma. Ama bir sene sonrasında hayat bana dedi ki "E, canım e, sen şunu şunu seçtin e, ve hiç öyle olmayacak yani senin seçimlerin doğrultusunda." Ve o yüzden hiç de öyle olmadı. Ve ileride de belki buna üç sene sonra da şu an döndüğüm nokta, yani burada olduğum noktaya dönüp bakacağım ve diyeceğim ki vay be hani hiç düşünmezdim böyle olacağını ya da hani ya da işte hmm, evet böyle olacağını aslında öngörmüştüm diyeceğim belki de. O yüzden çok hani öngöremeyeceğiniz e, süreçler içerisine giriyorsunuz doğal olarak. O yüzden ben birazcık e, bu hareketlilik, bu dinamizmi e, birazcık hani e, tamam olmak tarafındayım. Çünkü hiçbir zaman tam olarak bizim kontrolümüzde hiçbir şey olmayacak diye düşünüyorum.
Ben de şöyle devam etmek istiyorum. Eğer yirmili yaşlardaysanız ve bu podcast'i dinliyorsanız emin olun hayat daha da zorlaşıyor arkadaşlar. <laughs> Böyle demek istemezdim. <laughs> Ee, daha da zorlaşıyor derken aslında bu kadar olumsuz bir yerden girmiş gibi gözüksem de biraz daha flexible, yani biraz daha esnek olmamız gerekiyor aslında hepimizin hayata karşı. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi siz artık işte yirmi yıl süren bir okul sürecinde değilsiniz ve bir sınavı vererek bir üst sınıfa geçmeyeceksiniz. Bundan sonraki adımı hep siz belirleyeceksiniz ve işte bu adımı belirlerken e, çevrenizden ne kadar işte destek alsanız da fikir sorsanız da yine karar size ait olacak. Ve bunu yapamayan da siz olacaksınız ya da yapabilen de siz olacaksınız ya da e, yapamadığı deneyimlerinden bir şeyler çıkartan da siz olacaksınız. O yüzden e, herkesin yolu gerçekten çok farklı. E, bazısı bunu işte e, akademik açıdan taçlandırırken, bazısı sosyal ilişkileriyle taçlandırırken, bazısı e, romantik ilişkisiyle taçlandırırken, bazısı da iş başarısıyla taçlandırıyor.
O yüzden siz sadece kendiniz ne istiyorsunuz ona bakmanız gerekiyor ve eğer kendinizi bir kişiyle karşılaştıracaksanız bu yine kendiniz olmalı. Yani, e, kendi isteğinizi bulduktan sonra beş yıl için bir hedef koyduktan sonra beş yıl için sürekli kendinize bakabilirsiniz. Bir yılın sonunda ben hedefime ne kadar yakınım gibi sürekli kendi kendinize karşılaştırma yapabilirsiniz. Yurt dışına çıkan biriyle karşılaştırmaktansa. O yüzden yirmili yaşlardaysanız biraz daha relax olarak, biraz daha esnek davranarak ve hayatın getirdiklerini kabul ederek bence. Çünkü onlarla savaştıkça o savaş daha da uzuyor. Yola devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederim yorumlarınız için. Eminim ben dahil birçok kişiye yardımcı olmuştur.
Biz teşekkür ederiz Mahmut yönlendirmen için. Çok keyifli bir sohbetti.
Biz teşekkür ederiz. Kesinlikle çok keyifliydi.
Bunun bir otuzlu yaşlar versiyonu da gelir mi bir noktadan sonra? <laughs> Hani o, o zaman da o da bir on yıl şeyden sonra e, bir e, o da bir konuşulur.
Aynen. Bir on yıl sonra otuzlu Yaşlar Podcast'inde görüşmek dileğiyle diyorum.
Evet, görüşmek dileğiyle <laughs> diyorum ben de.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.